Merhaba X Çıkmazı takipçileri, G G T V'den herkese kucak dolusu selam. Bugün yine dopdolu bir bölümle karşınızdayız. Yine mikrofonumuzu Türkiye'nin en keskin kalemlerinden, ekonominin nabzını tutan adam Hakan Kara'ya çeviriyoruz. Ali Hakan Kara hesabıyla X'te geçen hafta attığı tweetleri sizler için derledik. Peki bu paylaşımlar neden bu kadar ses getiriyor? Çünkü Hakan Kara rakamların soğuk dünyasını öyle bir ısıtıyor ki hepimizi ekran başına kilitliyor. Geçen hafta neler mi oldu? Doların ateşi, enflasyonun gölgesi ve Türkiye'nin ekonomik labirentinde bir çıkış yolu. Hepsini tek tek seslendireceğiz. Hazırsanız kulaklarınızı açın çünkü bu tweetler sadece iki yüz seksen karakter değil, adeta birer mini belgesel. Hadi başlayalım o zaman. Bu arada hemen hatırlatalım. Programımızı beğenirseniz kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın diyoruz. Biz sadece gerçeklerin peşindeyiz. Hakan Kara'nın geçen haftaki paylaşımlarına bakalım. iki bin yirmi üç ortasından beri net rezervlerdeki artış ve K K M'den çıkışla Merkez Bankası'nın döviz pozisyonu iki yüz yirmi milyar dolar iyileşti demiş ve kur sıçramasını artık Merkez Bankası'na zarar yazdırmayacak demiş. T C M B'nin de net rezerv grafiğini paylaşmış. Gördüğünüz gibi son ivmede yukarı yönlü bir hareket görüyorsunuz. Ve K K M'den çıkış hızlanınca ne olur? Asıl tabii ki önemli soruyu cevaplamaya çalışmış. Çıkan şirketlerin bir kısmı döviz alır. Merkez Bankası net rezervi biraz azalır. Bankaların fazla likiditesi azalır. T C M B'nin likidite yönetimi kolaylaşır. Merkez Bankası faiz politikasını temkinli götürebilirse döviz kuruna pek bir etkisi olmaz demiş. Eski bir Merkez Bankası baş ekonomisti olduğu için de mutfağın arkasını çok iyi bildiğinden aslında döviz kuruna çok da bir etkisi olmayacağını dile getirmiş. Diğer bir tweetinde Bloomberg'ün ekonomik veriler ve gündemdeki başlıklarını aslında masaya yatırmış. Çünkü birbiriyle çelişen gibi görünen iki başlık atmış Bloomberg. Enflasyon beklentilerinde düşüş serisi sürüyor demiş. Üste de T C M B sonrası piyasa katılımcıları enflasyon beklentisini yükseltti. Dolayısıyla düşüyor mu, yükseltiyor mu konusunda yaptığı açıklamaya bakalım. İleri derece finansal okuryazarlık sorusu aşağıdaki haberlerden hangisi doğru diye soruyor bize ve biraz bekledikten sonra birkaç saat içerisinde cevabını da vermiş. Doğru olan birinci başlıktaki ifade, çünkü enflasyon beklentisi geçen aya göre düştü mü, yükseldi mi sorusunu sorarken sabit bir tarihe bakmak gerekiyor. Şubat ayında ocağa göre iki bin yirmi beş yıl sonu beklentisi yüzde yirmi yedi virgül sıfır beşten yüzde yirmi sekiz virgül otuza, iki bin yirmi altı yıl sonu beklentisi yüzde on sekiz virgül altmış yediden yüzde on dokuz nokta bire yükseldi şeklinde yorumlamak gerekir demiş. Hakan Kara bu, e, finansal farkındalığımızı yükseltmek için bu hatırlatmaları sık sık yapıyor. Bu anlamda da çok aydınlatıcı olduğuna inanıyorum. Yine bir grafik paylaşıyor ve eşleştirilmiş endekslerle hizmet TÜFE ve hizmet üfe'deki değişimleri ortaya koymuş. Merkez Bankası'nın çalışması iki bin yirmi iki yılından iki bin yirmi üç seçimlerine kadar olan dönemde yaşanan TÜFE ölçüm tuhaflığını ortaya koyuyor. Grafik iki bin yirmi iki yılında hizmet enflasyonunun on beş puan düşük ölçüldüğüne işaret ediyor. Aynı çalışma mal enflasyonu için yapılsa fark daha da yükselebilir demiş. Hane halkı finansal varlık ve yükümlülükler adlı bir grafik paylaşıyor ülkeler bazında ve T C M B'nin, TÜİK'in, O E C D'nin verilerinden hareketle. Siz bu grafiğe bakınca ne görüyorsunuz bilmiyorum ama ben yıllarca yüksek enflasyonla yaşamanın getirdiği finansal büzülmeyi görüyorum demiş. Bakın A B D ve Türkiye'nin arasındaki uçuruma, finansal varlıklarımız ve yükümlülüklerimiz ne kadar düşmüş görünüyor. Diğer ülke verileri iki bin yirmi dört ikinci çeyrek itibarıyladır diye de bir not düşmüş altına. Enflasyonda işler yolunda gitmezken sürekli döviz alınarak kurun yukarı ittirilmesi fiyat istikrarının yanında rekabetçiliğin de gözetildiğini ima ediyor demiş ve yirmi beş Kasım'dan on yedi Şubat'a kadar döviz kurundaki yükselmeyi sizlerle grafik olarak paylaşmış. Yine T C M B net rezervini milyar dolar olarak bir grafiğini paylaşmış ve Merkez Bankası net rezervleri tarihin en yüksek düzeyinde demiş. Döviz müdahaleleriyle kurun baskılandığına dair yaygın bir kanaat var. Evet, şu anda kur baskılanıyor ama artmasın diye değil, düşmesin diye diye de not eklemiş. Yine konut fiyat endeksi ile ilgili bir grafik var. Ekranda görüyorsunuz. Yıllık yüzde değişim olarak iki bin yirmi birinci aydan iki bin yirmi beş birinci aya kadar olan bu grafikte nominal ve reel, yani TÜFE ile düzeltilmiş fiyat endeksi, konut fiyat endeksini vermiş ve konutun yıllık reel getirisi yeniden pozitife dönmek üzere diye bir müjde vermiş. Ve Türkiye'de hukukun üstünlüğü ve mutluluğa dair endekslerin son yirmi iki yıllık seyrini grafik olarak biliyorsunuz bütün ekranlar bunu tartışıyorlar. E, hukukun üstünlüğü ve mutluluk endeksi arasındaki ilişkiye baktığımızda mutluluk endeksinin kırmızı eksenini görüyorsunuz. Hukukun üstünlüğünün azalmasına bağlı olarak aşağı yönlü bir hareket içerisinde. Meksika Merkez Bankası ekonomide kaynakların daha etkin dağılımı ve verimlilik artışı açısından hukukun üstünlüğünün önemine vurgu yapıyor demiş. Biraz önce paylaştığımız hukukun üstünlüğü tablosuyla ilişkili olarak.
Ve ilgili raporu buradan ulaşabilirsiniz diye bir link vermiş. Yine altında yer alan Merkez Bankası'nın hem net hem de brüt rezervi tarihin en yüksek seviyesinde başlığıyla T C M B rezervlerinin durumunu grafikle ortaya koymuş. Biliyorsunuz Türkiye Arjantin'le sık sık karşılaştırılıyor. Arjantin Merkez Bankası faizi yüzde otuz ikiden yüzde yirmi dokuza düşürdü. Gerekçe de enflasyon beklentilerinin düzelmeye devam etmesi demiş. Arjantin'deki iki bin yirmi beş yılı enflasyon beklentisi düşen grafiğini paylaşmış ve yine bir açıklamayla kendisine bir X paylaşımı daha yapmış. Hocam Arjantin konusunda başta temkinliydin, şimdi farklı yazıyorsun diye yorumlar geliyor. Hala temkinliyim diye cevap vermiş ama Keynes'in şu sözünü de unutmamak lazım. When the facts change, I change my mind. Olgular farklı gelişince bunu kabul etmek ve fikrinde inat etmemek gerekir diye erdemli bir X paylaşımıyla durumun altını çizmiş. Ve son paylaşımına geldik. Sanırım Şubat enflasyonunun yüzde dördün üzerinde, üzerine doğru gideceği anlaşılınca hizmet sektöründeki zammın bir kısmı geri alınmış. Enflasyona bu ölçüde günlük ince ayar yapabilen başka bir ülke var mıdır bilmiyorum demiş. Evet, geçen hafta Hakan Kara'nın X paylaşımları böyleydi. Bir başka X çıkmazında görüşmek üzere, hoşçakalın.